Ben keder ürettim, dert
Benden uzak olsun, ersin murada. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Layık olmadığı gönül tahtına, kurulsa ne yazar, kurulmasa ne. Ben keder üretir, dert yaratırım. Aleme ibrettir her bir satırım. 40 yılın başında halim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa ne. Sorulsa ne yazar, sorulmasa ne.
Sorulmasa ne, sorulsa ne yazar, sorulmasa ne.
Çilesiz bir günüm olmadı gitti. Bilmedim ömrümün suçu ne usta. Allah'ın gücüne gider mi bilmem. Verdiği bu candan ben bıktım usta. Mutluluk kapımı çalmadı gitti. Dalımda bir yaprak görmedim usta. Murat yalan imiş, umutsa hayal. Böyle yaşamaktan bıktım ben usta. Elveda usta. Hoşça kal usta. Geçmişten geleceğe yaratılmış ne varsa, unutma ki hepsinin bir sahibi var evlat. Kul kaderini yaşar bahtında ne çıkarsa, düşmez kalkmaz bir Allah, unutma sakın evlat. Sev bütün insanları, say bütün insanları, kin gütme, unut gitsin geçmişte olanları. Dürüst ol, insancıl ol, düşün öbür dünyayı, bir karıncayı bile incitme sakın evlat. İnsan ol evlat.
Küllere dönsem de ateşim sen ol.
Sönmesin gönlümün ümit çırası, nasılsa cehennem senden sonrası. Bende ise sevip de yanma sırası, küllere dönsem de ateşim sen ol. Küllere dönsem de ateşim sen ol.
Hayattan kopmuşlar, tutanları yok. Feryadım yaşarken ölenler için, ölenler için, ölenler için. Feryadım yaşarken ölenler için, ölenler için, ölenler için. Feryadım yaşarken Ölenler için. Bir dünya kurmuşlar kendilerine, ruhunu kaybetmiş bedenlerine, kahredip durmuşlar kaderlerine. İsyanım, feryadım yaşarken ölenler için. Feryadım yaşarken ölenler için.
İyi günde her şey iyi oluyor. Kötü günde her şey kötü oluyor. Can ciğer olanlar artık olmuyor. Aldana aldana öğrendim. Aldana aldana öğrendim artık. Öğrendim artık. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne. Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı, ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip hancı, hesabı vermeden gidecek bir gün. Artık ben bu aşktan umudu kestim. Kalbimi boş yere yormam bir daha. O taş yürekliye benim bu restim. Gelenden geçenden sormam bir daha. Ben onu sevdim de kıymet mi bildi? Mutluluk adına bana ne verdi? Tertemiz sevgime layık değildi. Ah edip başıma vurmam bir daha. Ah edip başıma vurmam bir daha. Bu kadar çaresiz bırakma beni. Bağlandım bir kere, çok sevdim seni. Senden istediğim çok şey değil ki. Uzaktan uzağa bir gülsen yeter. Bir gülsen yeter.
Görmedim yürekten candan seveni. Yalancı dostluklar aldattı beni. Kul ettim ellere ben bu bedeni. Yine de kimseye yaranamadım. Dostunum diyenler aldattı gitti. O sahte sevgiler böylece bitti. Ömrümün üstünden seneler geçti. Yine de kimseye yaranamadım. Yaranamadım. Yaranamadım.
Farklıyız güzelim birbirimizden. Apayrı dünyanın insanlarıyız. Tek suçu doğup da yaşamak olan bir anlık hevesin kurbanlarıyız. Sen senin olacak şeyi seversin, bense yalnız seni, seni severim. Sen Allah'tan neler neler istersin, bense yalnız seni, seni isterim.
Dedim ya güzelim, farklıyız birbirimizden. Farklıyız birbirimizden.
Dertlerle doluyum yıllardan beri. Felekle bir türlü barışamadım. Neredeyse gelecek ömrümün sonu. Gönlümce tek bir gün yaşayamadım. Sarmış etrafımı çıkmaz sokaklar. Kendime göre bir yol bulamadım. Tanrım affedilmez günahım mı var? Şu yalan dünyada yaşayamadım. Gençliğim gitti de yaşayamadım. Yaşayamadım. Gençliğim gitti de yaşayamadım. Saçlara ak doldu yaşayamadım. Yaşayamadım.
Ne yapsan haklısın, ne söylesen de. Sana hala sevgilim dediğim için. Çektiğim acılar az bile bana. Seni hala delice sevdiğim için. Haksız mı gözlerim yaşlarla dolsa? Haksız mı bu kalbim bin parça olsa? Haksız mı ellerim saçımı yolsa? Uğrunda harcanan gençliğim için, uğrunda harcanan gençliğim için, gençliğim için.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda. Sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp otağımda. Sıla mı, gurbet mi, adını sen koy, adını sen koy.
Yıllar sonra bir gün beni ararsın, kulakların değil kalbin çınlasın. Bir mazi var, onu nasıl silerim? Sen beni ömrümce unutamazsın. Yüreğimde umutlar, gözlerimde gözlerim kaldı. Dünyanın hali bu, hiç değişmez ki. Şans ne zaman güler bilinemez ki. Dertlere boş verip yaşamalısın. Gençliğine güvenme, yıllar alıp gidecek. Dünyada ikimize hatıralar yetecek.
Ne sevgi ne dosttan yüzüm gülmedi. Canım dediklerim kıymet bilmedi. Ağladı gözlerim, yaşı dinmedi. Ben aşkın kahrını çekemez oldum. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım.